Bir virüsümüz eksikti amına koyayım. Merhaba arkadaşlar, ben Ayarless. Bugünkü uygulamamız Yalan Makinesi Simülatör. Evet, bu uygulamanın altına gelmiş olan ölümcül yorumlara bakacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar indirmeyin, sizi soyarlar. Parmak izlerinizle adam öldürme, hırsızlık yapma, tetiğe basma gibi şeylerde parmak izi geçer. İndiren direkt cezaevine girer, vicdan azabı çeker. <laughs> Direkt cezaevine, ben de söyleyeyim. Abi ciddi ciddi yazmış. <laughs> Ciddi ciddi yazmışlar. Oğlum bunlar hep şaka programları ya. Niye ciddiye alıyorsunuz? Bir de cezaevine girersiniz, vicdan azabı çekersiniz diyor. <laughs> Ya benim kendi öz telefonum parmak izimi okuyormuş da haberim yokmuş zaten. <laughs> Rahat oynayın diye. Parmak izimiz tablete <laughs> veya telefonda hiçbir şey olmuyor. Bakın ben bil-, bilgisayar mühendisiyim, söylediklerim. Bilgisayar mühendisi olduğundan yüzde yüz eminim Gözde Nurcum. <laughs> Allah senin başarılarının devamını dilerim. <laughs> Tablet, bilgisayar, tabii sen bilgisayar mühendisi. <laughs> Söylediklerim doğru. Ya ne organizmalar var dünyada. <laughs> Bunlar nefes almayı nasıl başarıyor? Hakikaten şaşıyorum bazen yani. Orospu çocuğu musunuz oğlum? Yarram var diyorum yalan diyor. Yarram yok diyorum doğru diyor. Emeği geçen herkesin anasını avradını sikeyim. <laughs> Hamit'cim geçmiş olsun. <laughs> Yıllarca seni kandırdılar. <laughs> Anasını avradını nasıl sikeceksin ki? Bak yarran yokmuş. <laughs> Oğlum madem böyle rezil oldun bir de niye buraya yazıp da daha da rezil ediyorsun ki kendini anlamıyorum. <laughs> Oğlum demin dışarıda karga öttü. Karga bile bunun yorumuna güldü amına koyayım. Google Play parmak izim ile ilgili en ufak bir şey yapılacak olursa bundan Google olay sor. <laughs> Google olay sorumludur. Olay yerine geldik amirim. <laughs> Elif, Elif ne yaptın oğlum sen? <laughs> Bu ne yalancı bir makine, ben almadım diyorum o yalan söylüyorsun diyor. Hiç kimseye tavsiye etmem. Oğlum ciddi ciddi programı ciddiye alanlar var ve memnun olmadığını söyleyenler var. Sizin gibi müşterinin ben amına koyayım. Parmak izimle yapılacak kötü şeylerden gölge sorumlu. Gölgelerin gücü adına.